Elneny Arsenal'de kalmak istiyormuş. Çünkü süre almaya başladı arkadaşlar Arsenal'de. Ee, böyle bir haber var. Geçelim ki ben Diawara istiyorum. Kazımcan Karataş, Galatasaray'ın gündeminde olan genç futbolculardan biri. Beşiktaş'ta açıkçası gündemini almış durumda. Beşiktaş'ta Kazımcan Karataş'ı istiyor. Cebrail Karayel ve Kazımcan Karataş, eğer bizim altyapıdaki genç bek oyuncularımızın e, performansı güven vermiyorsa, yeterli değilse iyi analiz edip e, Kazımcan Karataş ve Cebrail Karayel'i kadroya katmak, rotasyona katmak gerekiyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, diyeceksiniz ki Kazım zaten çok genç ama Cebrail küme düşen Altay'ın sağ beki. Bazı maçlarda da son dönemde oynamadı. Evet ama arkadaşlar, yerli kuralında yerli yabancı sınırlama olduğu zaman sizin öyle çok üst seviye direkt kadroya alabileceğiniz veya takıma seviye atlatacak yerli bir sağ bek bulmanız mümkün değil. Biraz orada rotasyon kafasına geçmeniz gerekiyor. Rotasyonda katkı sağlayacak e, bir düzene geçmeniz gerekiyor. Öyle bir yapıya geçmeniz gerekiyor. Efe Yılmaz Cebrail şart olur demiş. E, Cebrail'in bir de şöyle bir avantajı var arkadaşlar. Cebrail Karayel bonservisi de elinde. Galatasaray'ın benim tahminim beş yüz altı yüz bin euroya çok rahat e, kadrosuna katabileceği bir oyuncu Cebrail Karayel. Belki daha düşük bir fiyatta olabilir. dört yüz bin euro falan da olabilir yani. Benim tahminim altı ayda iki yüz elli falan alıyordur. Galatasaray'a dört yüze gelir çok rahat bir şekilde. Galatasaray için de uygun bir rakam bu. Bonservis de ödemiyorsun. Bünyamin Balcı olmuyor. Bünyamin Balcı aslında ilk, ilk isimli. <clears throat> Cimbom sevdalısı. Antalya e, beş milyon euro bonservis istedi Bünyamin Balcı için. Bünyamin Balcı olmuyor maalesef. Herkül orta sahaya kim geliyor? Orta sahaya şu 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 geliyor demek için önce yönetimi seçmemiz gerekiyor. Görüşülen isimleri paylaşıyoruz. Görüşülen isimleri konuşuyoruz. Diawara, Dieng, Elneny, Seka, böyle e, işte yedi sekiz tane isim var. Bunları dönem dönem konuşuyoruz. Ama yönetimi seçtikten sonra bu, burayı netleştirmek lazım. Haşim Çakır abi basket takımı iyi gidiyor. Sen hedefi yarı final koydun. Bu takım Efes'le Fener'i eleyecek kalitede değil mi? E, eleyebiliriz ama gerçekçi olduğumuzda büyük bir sürpriz olur bu. Hele Fener'i eleme şansımız çok daha fazla. Orada Fener'den biz maç alabiliriz. Bursa'da mesela az kalsın Fenerbahçe'yi yeniyordu. E, eleyebiliriz. Ama Efes çok zor arkadaşlar. Bu takım bu yapıyı korusun. Bu sezon yarı final yaptık çok şükür. Bu yapıyı korusun. İki tane, üç tane iyi yerli oyuncu. Bakın yabancıları tutup iki tane, üç tane iyi yerli oyuncu kadroya katabilirsek seneye ben şampiyonluk hayali kurarım. Seneye ama.
Great Desire, iyi yayınlar Eyüp Bey. Dursun Özbek yeni hocasına elli milyon euro, beş milyar liralık transfer bütçesi verecek. Veremez. Veremez. Kendisi cebinden o parayı gözden çıkarsa da veremez yani. Veremez yani. Peki e, arkadaşlar bakalım. Doğukan Sinik demişsin. Onun da bonservisi var. Onu da olmuyor. Galatasaray istiyor ama olmuyor. Ali Çakmak, Torrent Bey Pistolis'e bakınca utanıyor mudur acaba? Ya, niye utansın ki? Futbol ayrı, basketbol ayrı diyordur yani. Utanacak. Ona o, o kontratı verenler maalesef Galatasaray'a yaklaşık ekibiyle beraber üç milyon euroya yakın bir zarar verdiler. üç milyon euro da, euro kaç para oldu? on altı mıydı? on altı ile çarpın işte arkadaşlar. Dünyanın parası yapıyor yani. Hasan Erdoğan, Eyüp Bey Elneny zaten çok yumuşak bir orta saha oyuncusu. Bize Gedson Melo veya Fernando Reges tarzı sert bir oyuncuya ihtiyaç var demiş. Peki arkadaşlar, birazdan Derin Haber bin dokuz yüz beş kanalında Musa Yıldız canlı yayında olacak. Ben de Musa'yı izleyeceğim. Ee, bakalım o da görüşlerini paylaşsın. Akşam da yine e, saat yirmi üçte Mehmet Toygar bir canlı yayın yapacak. yirmi ikide ben canlı yayın yapacağım. E, o akşamki yayınlara da sizleri bekliyorum. Evet. <clears throat> Kendinize iyi bakın sevgili arkadaşlar. Akşamki yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.